Hepinize merhaba. Bugün sizlerle Unity kısa videolar serisine başlayacağız. Tüm videolarımı seri halinde yapmaya uğraşıyorum ki videolarım daha kolay bulunabilsin, erişimi daha kolay olsun açısından böyle yapmaya uğraşıyorum. Bugün konumuz Unity'de vektörler, bir objeyi nasıl hareket ettiririm en kolay bir şekilde. Onu göreceğiz. Bu tüm oyunlarda kullanılan ve garanti kullanılması gereken bir işlemdir. Bunu yani aklınıza gelebilecek her şeyde kullanabilirsiniz. O yüzden bu önemli bir konu. Ben burada sahnemi hazırladım. Bugünkü videomuzda bu objeyi hareket ettireceğiz. Hemen kod açmakla başlayalım. Vector example diyeceğim. Vektörlerin en basit hallerini göreceğiz. Şimdi benim vektör dediğim nedir? Bak, ben objeme tıkladığımda bana böyle, bak şöyle oklar geliyor değil mi? Bunlar aslında vektör. Bu y ekseni gibi düşünün. Bu y ekseni, bu z ekseni, bu da x ekseni, tamam mı? Biz objemizi hareket ettireceğimiz zaman bu eksenlerde hareket ettiririz. Bu eksenlere vektör deriz. Ben bu eksenden hareket ettirmek istiyorsam kodda bunu nasıl yaparım görün. Ben update'te sürekli hareket ettireceğim için update'te yazacağım bu koduma. Update'te yazalım. Şimdi ben nasıl yazacağım? GameObject nokta transform nokta translate. Şimdi bu komut ne yapar? Bu komut vektörlerde belli bir yönde sürekli hareket ettirme işlemleri için kullanılır. Ben mesela en basitinden 1 0 0 diyorum. Bu ne yapar? Bu ne yapar biliyor musunuz? Bunu şöyle anlatayım. Bu bak, burası x'tir her zaman. Burası her zaman y'dir. Burası her zaman z'dir. Bu ne yapar? Bir birim x ekseninde sürekli hareket ettirir. Y eksenini sıfırlar, yanına ilgilenmez. Ve aynı şekilde z eksenine de ilgilenmez. Bu budur. Aynı şekilde bu nedir? 1'dir. Bunu sıfırdır. Bu da sıfırdır. Sıfır olduğu için bunlarla ilgilenmez. Sadece x eksenine ilgilenir. Şimdi ben kodumu başlatacağım. Compile edeyim. Evet. Bu tabii çok hızlı olacaktır. 0.1 çarpı time nokta delta time. Bu işlem ne yapar? Bu işlem time nokta delta time demek. Şu işe yarar. Bu bize aslında şöyle anlasanız aslında bu sizin için gayet makul. Bu zamanı sanki ağır çekimde işliyormuş gibi düşünün. Yani bu buradaki değeri küçültür aslında. Ben buna fixed update dersem bu işleme gerek kalmaz ama fixed update genelde rigidbody gibi komutlarda kullanılır. Fizik işlemlerinde kullanılıyor fixed update. O yüzden update'de bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi kodumu başlatacağım.
Ve sürekli x ekseninde hareket eden bir objemiz olduğunu göreceksiniz. Tabi bu işlem hızlı olacaktır. O yüzden buna dikkatli bakalım. Ben durduracağım. Bak şu an çok yavaş bir işlem oluyor. Çünkü ben buraya time.delta time yazdım. Şimdi ben bunu kaldırıyorum. O zaman ne olacağını iyi görün. Bak kaldırdım. Ve tabi compile etmedim. Şimdi yine yavaş çalışacak. Compile işlemini yapayım. Time.delta time çok da çok küçültür. Bakın. Şimdi bak çok daha hızlı görüyorsa bayağı hızlı şu an. Ama time.delta time bunu çok daha yavaş yaptı. Tamam. Peki ben bunu böyle yaptım. Ben bu değerlere 0 girmek istemiyorum. Belki benim z değerim hep, hep korunması lazım. Belki benim z değerim 5 olacak o sıra. Nereden biliyorsun? Belki 5 olacak. Yani ben bunu korumak istiyorum. O zaman ne yapabilirim? Ben bu değerlere 0 girmek yerine eğer Game Object Transform Position Y ve aynısını kopyalayıp Z için de yaparsam ne olur? Bu sefer derim ki ben bu değerleri 0 değerine girmeyeceğim. Ben bu değerleri direkt şunu derim aslında. O değeri al ve buraya koy derim. Şimdi bu ne yapar biliyor musunuz? O değeri alır buraya koyar. Yani onu ellemez. Bu 2 ise 4 ise falan olabilir. Yani ben bu değeri aslında burada 0 girmektense böyle yapabilirim. Tamam, translate'i anladınız. Bir de isterseniz y değerinde bir yukarı doğru bir işlem yapalım. Ben şimdilik hızlı yapmak açısından buna 0 direkt yazıyorum. Buna da 0 yazayım. Ve y değerine de ne yazayım? 0,1 çarpı time nokta delta time yazayım. Ve görelim bakalım işlemimiz nasıl oldu. Artık benim bir uçağım var gibi düşünün. Hatta ne düşünün? Roketim var benim. Bir roketim var. O roket sürekli kalkacak diye düşünün. Ama o zaman roket yapacaksak bunu bir yapmamız daha doğru olabilir. Roketlerimiz hızlı kalkar. Şimdi bakalım bu roket işlemini biraz da olsun hissettirebildik mi? Bakın bu işlemi hızlandırırsanız artık sürekli yukarı çıkan bir objeniz var. Bunu ilerleyen konularda göreceğimiz. Mesela bir arkasına bir efekt çıkartabiliyorsunuz. O efekti ilerleyen zamanlarda çok detaylı göreceğiz. Mesela onu nerede kullanabilirsiniz? Uçak yaparken mesela kullanabilirsiniz. Peki aklınıza şu geldi mi? Ben bunu bu eksenlerde tam olarak değil de çapraz belki yapacağım. Ben belki bu değeri çapraz götürmek istiyorum. O zaman ne yaparsınız biliyor musunuz? Hemen kısa bir örnek yapalım. Ben mesela bu değere 0,1 çarpı time nokta delta time yazacağım. Tamam. Artık benim x eksenimde bir hareket var. Bir de ben ne yapacağım biliyor musunuz?
Ben bir de y değerine eğer 0,1 f çarpı, hatta dur şöyle yapalım, 1 çarpı time nokta delta time. Ben bunu diyelim böyle yaptım. Hatta şuna 1 diyelim. Buna örnek vermek açısından 0,5 yazalım. Şimdi ben bunu böyle yaptığımda ne olur biliyor musunuz? Bak iyi izleyin. Ne olacak? Benim objem bakalım ne yapacak? Aa, fark ettiniz mi? Şu an çapraz bir işlem buluyor. Şu an aslında çapraz bir işlem yapıyor. Yani ben çapraz işlemlerimde iki değerde değer girerek yapabilirim. Tamam, bunu da gördük. Ben translate'i gördüm. Peki ben bunu başka nasıl yapabilirim? Buraya gelip new vector 3 yazarak da değerlerimi yazabilirim. Mesela 1 f 1 çarpı time nokta delta time 0,0. Ben bu değeri ya böyle yaparım ya da üste mesela bir vektör tanımlarım. Mesela gelip üste float pos derim. Buraya böyle tanımlayabilirim. Tabii şuna vector 3 yazalım. Ne float. Evet. Ben böyle yaparsam eğer şu an ne yaptım? Vector 3 türünde pos adında bir vektör tanımladım. Ben gelip buraya pos yazarsam ne olur biliyor musunuz? Aynı değer olur. O zaman ben ne anladım? Bu değeri dışarıdan da verebilirim. Bir parametre de verebilirim. Tamam, bunu da gördük. O zaman ben şimdi ne yapabilirim? Artık daha da gelişmiş yapabilirim. Mesela vec position eşittir vector 3. Burada birkaç komutumuz var. Back, down, forward, up, left, right, bir sürü konumumuz var. İlk olarak ne yapalım? Zero'dan başlayalım. Şimdi bu ne yapar biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bu işlemimiz burada zaten bak söylüyor. Diyor ki ben sana 0 0 0 yaparım diyor. Adından da anlaşıldığı gibi bu arkadaşımız, bak bu arkadaşımız ne yapar? Vektörü sıfırlar. Şu an bu vektörümü sıfırlayacak. Ben mesela gelip de buraya mesela böyle değerler yazdım. Şimdi ben kodu başlattığımda ne olabilir? Bak ne oldu? Objemiz buraya geldi ve sıfırlandı. Tamam. Ben bu sıfırlama işlemini de gördüm vektörlerde. Bu arada süreye baktım, 10 dakikayı geçmiş. Bu kadar uzun tutmak istemem normalde ama vektörler konusunu anlamanız lazım. Önemli bir konu. İlerleyen bundan sonraki videoda da vector 3 lerp'i göreceğiz. Onu da şimdi bahsetmeyeyim. Ben hemen hızlı bir şekilde right gibi işlemlerden bahsedeceğim. Şimdi ben buraya bir pozisyon yazdım.
Tamam. Ben buraya gelip yine translate yazıyorum. Benim artık sıfırlama işim bitti. Ben translate yazdıktan sonra burada 1 diyordum mesela, değil mi? X ekseninde gitsin diye. Peki ben buraya gelip vector3 mesela ne yazayım? Mesela örnek veriyorum, right yazdım. Tabi bu right işlemini bakın şöyle anlatayım ben size. Heh, tamam. Şimdi bu şekilde yaptım. Bu ne yapar biliyor musunuz? Vector 3 right. Bak right türünde, yani right pozisyonunda sürekli hareket ettirir. Bak küp nesneme geldim. Tabi hareket ettirir ama bunun pozisyonlarını sıfırlamam gerekiyor. Şimdi bu çok kullanacağımız bir komut. Bu right işlemi çok kullanacağız. Bak benden ne istiyor? Bir vector 3 istiyor değil mi? Ben bu vector 3'ü ne yaptım az önce? 1 0 0 diye verdim. Ben bu şekilde vermek istemiyorum. Ben zaten bir konumda hareket ettirmek istiyorum diyorsanız vector 3 back, forward, right gibi işlemler kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde time nokta delta time'de çarpıp örneğimize bakalım. Bakalım gerçekten biz bir right yönünde hareket görebilecek miyiz? Bakalım. Gördüğünüz gibi aynı işlemin aynısının daha kısa haline right halinde gördük. Burada bir sürü değerimiz var. Forward var. Forward ileri değere götürecek. Forward. Onu da örnek vereyim. Sonra yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Forward da ileri değere götürecek. Yani ileri pozisyonda bir hareket işlemi yapacak. Bak ileri pozisyonda. Bir de ne var biliyor musunuz? Burada örnek veriyorum. Forward mesela en iyi örneklerden biri up. Up ne yapar? Üste çıkar. Ben eğer up'ın başına değil de, pardon özür dilerim. Mesela eksi koyarsam bak bu değer ne yapar? Tahmin edin. Bak ama aşağı indirdi, gördünüz mü? Çünkü eksi değeri aslında eksi konumuna gitsin gibi bir şey. Bak bunu kaldırdım. Artık eksi konumuna gitmeyecektir. Üst tarafa doğru bir roket işlemi görecektir aslında. Bakın iyi bakın, artık eksiyi kaldırdım. Eksi konuma gitmiyor. Bak üste gidiyor artık. Çok hızlı bir şekilde uçtu şu an. Şu an bildiğin uçtu gitti şu an. Uzaya gidiyor. Tamam. Biz gördük bu işlemlerimizi. Tamam. Bunun daha bir sürü konum var. Bunları kendin deneyebilirsin. Down var, aşağı bir işlem. Left var, aynısının tam tersi. Right'ı gördük. Bu tür işlemleri yapabiliyorsunuz Translate ile. Bir diğer videomuzda döndürme işlemleri ve lerp işlemlerini göreceğiz. O zaman bu videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Bay bay.